Sayın Bakan Yardımcım, çok değerli valim, değerli milletvekillerim, değerli il başkanlarım, ilçe belediye başkanlarım, değerli genel müdürüm, nerede genel müdürüm? Genel müdürüm, çok değerli müdürlerimiz, ben de bu güzel günde Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı münasebetiyle hem Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum, hem de bugün başlayan Arifiye Adapazarı tren seferlerimiz hayırlı olsun. Söze gerek yok. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız yola çıktığında güzel bir söz söyledi. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Evelallah bizler de onun yolundan gitmeye, onun hizmetkarı olmaya, onun dava arkadaşı olmaya gayret ediyoruz. Arifiye'nin ilçe olmasına da emeğimiz vardı. Bugün Arifiye'nin en çok arzu ettiği bu setlerimizin de, tren setlerimizin de başlamasıyla birlikte Arifiye'mizin artık önü açık. Bu anlamda ben de Sayın Ulaştırma Bakanımıza, çok değerli Bakan Yardımcımıza, Genel Müdürümüze, Bölge Müdürümüze, Genel Başkan Yardımcımıza, Kepek Başkanımız ve milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Milletvekillerimizin her birisinin desteği, gayretiyle beraber yaptığımız toplantılarda şehrimizin geleceği için ne yapılacaksa birlikte karar alıyoruz. Ayrıştırmak, ötekileştirmek, sen ben davası yok. Bu şehir için, bu ülke için ne gerekiyorsa Genel Başkan Yardımcımızın başkanlığında, Kepek Başkanımız, milletvekillerimiz, il başkanımız beraberce karar alıyoruz ve arkasından gidiyoruz. Bugün de Arifiye'mizin, Arifiye'deki insanlarımızın seyahat özgürlüğünün ve seyahatteki refahının daha güzel olması için başlatmış olduğumuz bu seferler hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok kıymetli Arifiyeli hemşerilerimiz, bugün burada Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünü kutladığımız bugün de Arifiye'miz için güzel bir hizmete inşallah hep beraber başlamış olduk. Tabii emeği geçen başta Abdülkadir Uraloğlu Bakanımıza ve Sakarya'da hiçbir zaman ilgisini alakasını kesmeyen Yaklaşık on yıldan beri Sakarya'ya gelip giden eski koordinatörümüz, eski milletvekilimiz, şu anki bakan yardımcımız Sayın Osman Boyraz Bey'e, T C D Genel Müdürümüz aramızda kendilerine, Arifiye Belediye Başkanıma, Yusuf Başkanımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Vekillerimizin, arkadaşlarımızın, il başkanımızın gayretiyle inşallah güzel bir hizmeti kazandırmış olduk. Yusuf Başkan Sakarya'daki törende bir ay boyunca bu hizmetin inşallah ücretsiz olacağını beyan etti. Başkan'a teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Tabii AK Parti hükümetinde ve Cumhurbaşkanlığımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde vatandaşımızın tüm sorunlarıyla alakalı ilgileniyoruz. Ulaşımdan eğitime, kültüre, sanata, ne, sağlığa kadar ne kadar iş varsa hepsi Allah'ın izniyle bizde. Sakarya'mız gerçekten on dört Mayıs'ta yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhur İttifakımıza çok büyük bir destek verdi. Biz de size layık olmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde de Sakarya'ya çok güzel müjdeleri vermeye devam edeceğiz. Tekrar bu hizmetin Arifiye'mize, Sakarya'mıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Tebrik ederim dikkatin için.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını tekrar kutluyorum. Saygılar sunuyorum.